Merhabalar, ben Doktor Bircan Şentürk. Birazdan Jalupro Super Hydro'yu yirmi yedi gauge iğne ile hastaya uygulayacağım. Jalupro Super Hydro özellikle ligament biyorestorasyonu açısından çok önemli bir uygulama ve bu özelliği sebebiyle yüzde bir lifting etkisi sağlar. Bu yüzden altı artı bir nokta tekniğiyle uyguluyor olacağım. altı nokta ligament noktalarını uygulayacağım. Bir noktada çene ucunu uyguluyor olacağım. Şimdi ligament noktalarını belirleyip çizimini yapacağım. Evet, birinci ligament noktası orbiküler ligament. Orbiküler ligament hemen roof'un altından orbital laterale doğru böyle devam ediyor ve ilk noktayı bu bölgeye uyguluyor olacağım. İkinci ligament noktası ise zigomatik ligament. Zigomatik ligament, zigomatik tepe noktasını önce belirleyip zigomatik arka doğru devam eden bir ligament burada. Özellikle bu noktaya uygulayacağım. Üçüncü ligament noktası ise platisma auriküler ligament. Yaklaşık tragusun iki santim önü gibi diyebiliriz. Şöyle burası üçüncü ligament noktamız. Maseterik ligament için hastaya özellikle dişini sıktırmasını söylüyoruz ve burada ligamentin hattını şöyle palpe edebiliriz. Maseterik ligament üç parçadan oluşuyor. Üst, orta ve alt olmak üzere. Özellikle üst maseterik ligament ve orta maseterik ligamenti uyguluyor olacağım. Bir diğer ligament ise mandibüler ligament. Mandibüler ligamente prejaw sulcusta şu bölgede uzanıyor. Yani şu noktaya da yine uygulamayı yapıyor olacağım. Burada altı noktayı belirledik aslında. altı artı bir nokta tekniği demiştik. Yani artı bir noktamız çene ucunda V-lift açısından buraya sıfır nokta bir mililitre uygulayabiliriz. Evet, ligament noktalarını belirledik. Her bir noktaya sıfır nokta iki mililitre olarak ligament noktalarını planlanabilir. Ben özellikle çene ucuna sıfır nokta bir mililitre tercih etmediğim hastalarda sıfır nokta bir mililitreyi zigoma ve mandibüler bölgeye dağıtıyorum. Yani sıfır nokta iki buçuk, sıfır nokta iki buçuk olarak da bu alanlara dağıtılabilir. yirmi yedi gauge iğne ile uygulama yapacağım. Derin dermise, yani subkutan bölgeye yapıyor olacağım. Ortalama üç milim derinlik olarak düşünebiliriz. Şimdi uygulamaya başlıyorum.
Jalupro Super Hydro'yu yirmi yedi gauge iğne ile uyguladım ve işlemden hemen sonra hastanın yüzünde lifting olduğunu gözlemledim. Daha az yorgun, daha dinamik bir ifade kazandı hastamız gördüğünüz gibi.